Merhaba sevgili dostlar. Şimdi bir taşın üstünde size bugünkü Malatya'yı anlatmak istiyorum. Malatya'daki depremin nasıl gerçekleştiğini. Bakın şurası Çardak fayı, şurası Nurhak. Yukarıya doğru, yani şurada Sürgü fayı var. Yukarıya doğru Malatya fayının Akçadağ segmenti, şurada Ovacık fayı devam ediyor. Şimdi bakın şurada Doğanşehir fay zonu var. Bu Doğanşehir fay zonu zaten yeterince yırtıldı. Burada büyük bir deprem beklemediğimizi daha önce de söyledik. Burada yani şuradaki Çöşnük fayı üzerinde çekim yaparken telefon biraz titriyor. Ayaküstü mecbur böyle bir şey yapmak zorunda kaldık. Şimdi arkadaşlar şu Çöşnük fayı üzerindeki depremler, bakın beşlik depremler bunlar. Burada da yine aynı şekilde. Yani burada beşlik depremler ve dörtlük depremler çok sık şekilde zaten devam ediyor. Buranın yırtıldığını biliyoruz. Bu fayın üzerinde, yani altın üzerinde bir depremin olması, yani 5.8 hesapladığımız verilere göre 5.8'in üzerinde bir depremin olması mümkün değil arkadaşlar. Ve bugünkü deprem de tam şurada oldu. Daha önceki depremler şurada 5.7 bir depremimiz vardı yine. Burada yine 5'lik bir depremimiz var. Yani 5 üzeri depremimiz var. Şunlar yine aynı şekilde burada küçük kısa kırıklarımızın üzerinde depremler gerçekleşiyor. Seyit Uşağı'nın üzerinde de yine aynı şekilde burada da bir deprem olmuştu daha önce. Hatta iki tane deprem oldu. Yani buralarda biz böyle 6, 6,5, 7'lik deprem beklemeyeceğiz. Yani böyle Çelikan, Pütürge, işte Doğanşehir, pardon Doğan Yol, yani alt segmentlere Elazığ'a doğru gittiğimizde yine yani 6'lık bir deprem deformasyon enerjisi yok arkadaşlar. Bu deprem, bugünkü yaşanan deprem bağımsız bir deprem değildi. Buradaki Çöşnük fayının yırtılmasıyla oluşmuş, 6 Şubat'ın tetiklemesiyle çalışmış fayın üzerinde gerçekleşen bir depremdi. Yani burada zaten yeterince deşarj oldu arkadaşlar. 240 yılında tam burada yine bir deprem var. Buradaki kayma hızları ve ondan sonraki yaşanan depremler. Etrafta yine milattan sonra gerçekleşmiş birçok deprem var. Hani Malatya depremi işte 1893 falan diyorlar. Ay, Malatya ile alakası yok arkadaşlar oranın. Malatya ufak ufak böyle sarsıyor, titretiyor, kıpraşıyor. Korkuyorsunuz, farkındayız. Ama öyle büyük deprem senaryosu çizenlere aldanmayınız arkadaşlar. Böyle hala 7'lik, 7,5'luk lafları geliyor. Ben de üzülüyorum. Sizin üzülmenizi de istemiyorum. Rica ediyorum. Yani bakın yırtılan yer belli. Burada da bu artçıların gelmesi de belli. Daha dün artçının ne olduğu ile ilgili bir video çekmiştik. İzlemeyenler onları da izlesin. Bu depremler burada zaten yine gelecek. Yani maksimum 5.8'e kadar gelebilecek depremler olacaktır burada. Ha, olacaktır derken %100 değil tabii ki. Daha daha aşağısı. Yani 5'lik, 5.5'luk depremlere her zaman hazır olalım. Dediğimiz gibi maksimum 5.8 üzerinde bir deprem beklemiyorum. 6'yı bulacak bir deprem şey yok burada. Emaresi yok arkadaşlar. Zaten fay parametresi belli, geometrisi belli, çalışma mekanizması belli. Tamam mı? Çok panik yapacak bir durum yok. Biz daha çok Akçadağ'da ve Ovacık'ta olursa, ki Ovacık'ta hiç zannetmiyorum ama Akçadağ'da 6, 6.10'da 2, 6.10'da 4'e kadar varabilecek bir enerjinin olduğunu biliyoruz. Çünkü buradaki yırtılma buraya doğru bir gerilim transferi yaptı. Burayı yırtmadı, geldi buradaki fayları yırttı arkadaşlar. Öyle düşünün. Burada ufak ufak yine 5.5 altlar gelebilir. Burada da gelebilir. Hoşça kalın, görüşürüz.